Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde Çin mutfağına ait ballı muz tarifi paylaşacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. dört adet muz, bir su bardağı süt, iki adet yumurta, dört çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı mısır nişastası, bir çay kaşığı karbonat, yarım kahve fincanı ayçiçek yağı ve bir çorba kaşığı pudra şekeri. Üzeri için bir küçük çay bardağı bal ve bir çorba kaşığı susam. Kızartmak için iki su bardağı ayçiçek yağı. Malzemelerden sonra öncelikle ballı muzun hamurunu karıştırarak işlemlere başlayalım. iki adet yumurtamız vardı. Önce yumurtaları şöyle parçalanana kadar çırpıyoruz. Sonra pudra şekerini, mısır nişastasını ve unu ilave ediyoruz. Az sonra da soğuk sütümüzü koyuyoruz. Sütü tam koymadan önce de karbonatı atacağız. Şimdi biraz unla karıştırdığımız karbonatı da ilave ediyoruz. Yavaş yavaş sütü ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Güzel, pürüzsüz bir karışım elde ettik. Son olarak da yağı katıyoruz ve karışımımızı bir on dakikalığına dinlendiriyoruz. Muzları soyarak ve doğrayarak devam ediyoruz. Eğer küçük muz kullanacaksak o zaman altı tane muz kullanmamız gerekiyor.
Küçük parçalara, iki parmak eninde parçalara kesiyoruz. Çabuk kararır biliyorsunuz muz. Hemen karışımımızın içine atıyoruz ve diğerlerini de hazırlayarak devam ediyoruz. Yağımız kızdı. Hamurlu muz dilimlerini atıyoruz. Biraz daha kızarsa daha iyi olur. Evet, kızarmaya, renk almaya başladı. Kızmış servis tabağına doğrudan çıkartıyoruz. Son parçaları artık yağdan alıyoruz. on dakika kadar ılıması için bekliyoruz. Evet, servis yapmadan önce muzlarımız ne çok sıcak olacak ne de tamamen soğumuş. Ilık kıvamdaki kızartmalarımızın üzerine bal gezdiriyoruz. Çin'e özgü tatlı böyle oluyor. Sonra susam serpiyoruz ve gururla ikram ediyoruz. Biliyorsunuz muz zaten lezzetli bir meyve. Bir de balla karıştırınca lezzetini bir tahmin edin. En iyisi tahmin etmeyin, deneyin ve mütevazı lezzetleri hatırlayın. Hoşça kalın.